Meraller Bims olarak kırk yılın verdiği tecrübe ve özgüvenle yakın uzak demeden tüm müşterilerimize hizmet etmenin gururunu yaşıyoruz. Geçen onlarca yılda binlerce müşterimize milyonlarca ürün tedarik ettik. Kaliteden ve uygun fiyattan asla vazgeçmeyip bizleri tercih eden tüm müşterilerimize teşekkür ederiz. Meraller Bims. Merkez Mahallesi Delikli Pınar Caddesi, Eski Cihanbeyli yolu üzeri, Eskil Aksaray. Sipariş telefon beş yüz otuz üç yedi yüz otuz sıfır bir elli iki. Muzaffer Meral ve Barış Meral.